Bismil Vefa Der olarak Ramazan'dan önce 60 aileye gıda yardımında bulunmuştuk. O esnada biz açıklama yapmıştık. Dedik işte Ramazan ayında da 60 ailemize gıda yardımında bulunacağız. Ve ek olarak da çalışmalarımıza 100 tane fakir çocuğumuzu, yetim çocuğumuzu giyindirmek suretiyle böyle bir ek olarak bir şeyler de yapmaya çalışacağız demiştik. Bu Ramazan ayında 60 aileye biz gıda yardımı yaptık. Artı bayram şekeri ve et olarak yardımda bulunduk ve çocuklarımızın sayısını da 115 şahsa çıkardık. 35 aileden oluşan 115 tane çocuğumuzun alt, üst ve ayakkabı olarak giyindirdik. İnşallah bundan sonraki çalışmalarımızda biz daha yüksek seviyeye çıkartmaya çalışacağız bu yardımlarımızı. Daha çok fakiri sevindireceğiz. İnşallah bunları sevindirirken biz de sevineceğiz ve hem onlar mağduriyetlerinden çıkacaklar ve diğer kardeşlerimizin de hayır kazanmalarına sebebiyet olacaklar. Şimdiden bu kardeşlerimizi hem giyinme hem gıda konusunda onlara yardımcı olan, yardım eden tüm vatandaşlarımızdan ve kardeşlerimizden Allah razı olsun. Allah Teala onların hayrını kabul etsin. Onların seviyesini yapacağı yeni yardımlarla inşallah yeni boyutlarda, yeni şekillerle biz bu kardeşlerimizi sevindireceğiz inşallah Teala.
Kapı kadiya. Hadi.